Şimdi sıradaki konumuzun da az sonrasını izleyelim. Bakalım sıradaki konumuz kim?
Moda eğitimi ne zaman başlar? Moda yeteneği nasıl anlaşılır? Moda eğitimi hakkında her şeyi moda tasarımı öğretim üyesi Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı anlatacak az sonra.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Moda tasarımı öğretim üyesi doçent doktor Başak Boğday Saygılı.
Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz Başak Hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Morlara ne yakıştı ne yakıştı tabii ki.
Teşekkür ederim.
Bir modacı olarak hem de çok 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 güzel oldu.
Çok şık değil mi? Çok şık değil mi?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Moda eğitimi ne zaman başlar mesela? Ne zaman, kaç yaşında olmamız lazım moda eğitimi de almak için?
Evet. Almak için. Evet, aslında moda değil, tasarım ya da sanat eğitimi diyerek başlasak daha iyi olabilir aslında.
Sanat eğitimi. Doğru.
Şöyle, çocukların 0-3 yaş arasında zaten o eğitimi yavaş yavaş almaya başlaması gerekiyor. Öncelikle aslında alıyorlar. Bizler onlara renkleri gösteriyoruz, işte çizim yapmayı gösteriyoruz, kalem tutmayı öğretiyoruz. Aslında o kısımdan daha başlıyor. Ve sonrasında da ilgileniyorlar.
İlgileniyorlarsa eğer.
Evet, ilgileniyorlarsa ama biz veliler olarak, ebeveynler olarak tabii ki onlara göstermeliyiz ve sonrasında da tabii ki bu süreç ona göre değişmeli.
<laughs> Hı hı.
Eğer ilgileri varsa tabii ki artarak biz onları destekleyerek devam etmeliyiz. 3-6 yaş grubuna geldiği zamansa zaten kreşler çok güzel bir şekilde destekliyorlar. Anaokulları çok güzel bir şekilde
Evet.
Hı hı hı.
destekliyorlar. Ancak ilkokul aşamasına geldiğimiz zaman ilkokul ve lise arasında çok ciddi anlamda orada maalesef ki o eğitimi kaybediyoruz. Ve yavaş yavaş, yani çok azalıyor daha doğrusu. Genele baktığımız zaman, eğitim sürecinde genele baktığımız zaman maalesef ki tamamen neredeyse sanat eğitimi ya da tasarım eğitimi maalesef ki azalmış oluyor. Ama tabii ki moda dediğimiz şey her gün giyiniyoruz aslında. Yani en baştan itibaren giyiniyoruz.
Hayatımız içinde bir parçası.
Evet, hayatımızın bir parçası, vazgeçilmez bir parçası.
Tabii.
Yani yemekten nasıl vazgeçemezsek, giyinmekten de vazgeçemiyoruz ki gün içerisinde ne kadar farklı kıyafetler, giysiler giyiyoruz. O yüzden
Kendimiz için giyiyoruz yoksa başka birine giyiniyoruz? Onu da sorayım size. Bakalım ne düşünüyorsunuz?
evet, <laughs> tabii ki yani öncelikle kendimiz için giyinmemiz gerekiyor. Yani bizler gerçekten insanlar için tabii ki başkaları için gittiğimizde mutlaka onlara saygı için mutlaka giyinmeliyiz. Ama bizim öncelikle kendi benliğimiz, kendi öz bakımımız için giyinmemiz gerekiyor. Kendi öz saygımız için giyinmemiz gerekiyor. Daha sonrasında da tabii ki gittiğimiz ortama göre, tabii ki oradaki insanlara göre mutlaka ortama göre
Tabii konjonktüre göre, ortama göre, çevreye göre.
Evet, yerine göre.
giyinmemiz gerekiyor. Evet, <laughs> yerine ve
<laughs>
Peki çocukların ya da gençlerin adolesan dönemde de yeni ergenlik döneminde yani modaya yatkın olduğunu, yetenekli olduğunu nasıl anlayabiliriz?
zamanına göre.
Evet, yetenekli olduğunu nasıl anlayabiliriz? Tabii ki onunla ilgili mutlaka çalışmalar yapmalıyız.
Belki bir yönlendirme de yapacağız belki de.
Yani yönlendirme yapmalıyız kesinlikle. İlkokulda işte maalesef ki o eğitim biraz azalıyor ama biz ebeveynler olarak o kısmı desteklemeliyiz.
Hı hı.
Eğitimcilerden destek almalıyız. İşte üniversitelerde, pek çok üniversitede artık moda tasarım bölümleri ya da tasarım sanat bölümleri var.
Hı hı.
Oralarda mutlaka bununla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. Eğer ki çocuğumuzun bununla ilgili yeteneğini olduğunu anlarsak o zaman oralarda yine sürekli eğitim merkezlerinde ya da üretim ya da şu anda pek çok alanda mutlaka eğitim veren kurumlar var. Ya da kişi olarak eğitimler var. İşte eğitim açan yerler var.
Kurslar var vesaire.
Kurslar var. Mutlaka o kurslarla desteklemek gerekiyor çocukları. Çünkü üniversiteye geldiğimiz zaman aslında o yeteneğin aslında körelmeye başladığı bir noktaya geliyoruz. Daha sonrasında onun yani daha kazanılacak yaşlar daha erken yaşlar. O erken yaşlarda kazanırsak daha kolay bir şekilde devam edebiliriz.
Daha kolay olur. Peki üniversite öğrencileri yetenekten göre içinde alıyorlar yoksa
Yani bir sınavla mı alınıyor yoksa
Evet.
nasıl oluyor bu iş?
yeteneklerine göre mi alınıyor?
Evet. Şöyle farklı şekillerde alınıyor aslında. Tabii ki yeteneklerine göre alsak, daha fazla değerlendirmeler yapsak. Tabii ki tasarım ve moda dediğimiz şey aslında yeteneklerine göre değerlendirdiğimizde.
Yetenek olmasa zaten ne olursa olsa olmaz.
Evet, yani her alanda olduğu gibi aslında.
Tabii.
Hem yetenek hem de istemek aslında.
Evet.
İkisinin birlikte devam etmesi gerekiyor. Tabii ki bazı öğrencilerimizde şöyle bir şey olabiliyor. Ya ben şu ana kadar belki de çok istiyorum ama yeteneğim var mı bilmiyorum.
Bir anda kopuyorlar.
Hiç karşılaşmadım diyor. Çünkü hiç karşılaşmamış. Yani ilkokula başladığı andan itibaren hiç yok.
Hı hı.
O nedenle de biz ne yapıyoruz? ÖSYM sınavıyla alan okullarımız var. Ama yetenekle alan okullarımızda öncelikle ÖSYM'nin birinci sınavını geçiyor öğrencilerimiz. Orada barajı geçiyor. Ondan sonrasında da barajdan sonrasında yetenek sınavı var. Her üniversitenin farklı farklı şekillerde yetenek sınavları oluyor. O da yetenek sınavlarına katıldıktan sonra üniversiteye devam ediyor.
Hemen anlıyorsunuz.
Evet.
Burada bir
Tabii bizler orada seçimleri yapıyoruz.
seçerek.
Sonrasında da ikinci kısımda tekrar devam ediyorlar. Ya da ÖSYM'nin sadece birinci ve ikinci aşamasıyla alan okullarımız da var. Yani yetenek sınavı olmaksızın alan okullarımız da var.
Hı hı.
Orada da şöyle bir durum var. Neden böyle bir şey var? Çünkü okullar ya da işte eğitim ilkokul, ortaokul ve lisede böyle bir eğitim almamış ama çok fazla istiyor. Çocuk çünkü içinde böyle bir yetenek var aslında ama onun farkında değil. Çünkü onunla ilgili hiçbir eğitim yok. Ya da işte
Keşfedilmemiş.
Evet, zamanda geliştiriyor o eğitim.
keşfedilmemiş. Tabii ki biz şimdi öğrencilerimizi alıyoruz. Birinci sınıfa geldikleri zaman biz sanki hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi, yetenekle de
Hı hı.
Sıfır.
gelseler sıfırmış gibi davranıyoruz. Ve sıfır gibi davrandığımız noktada orada artık çizimi de en baştan alıyoruz.
Dikimi de en baştan alıyoruz, kalıbı da en baştan alıyoruz.
Bazen çünkü yanlış şeyler de öğreniyorlar. Yanlışı unutmaları da zaman alıyor.
O daha zor oluyor.
O daha zor.
Aynen öyle. Bazen sıfır noktasında gelen öğrenci bizim için çok daha faydalı olabiliyor.
Daha iyi oluyor.
Biz
Daha faydalı mı oluyor?
İşlenmemiş.
<laughs> çok daha istekli, bir de
Çünkü daha istekli.
İstekli ama yanlış bilgi olmasın.
Tabii. O okuldan zaten.
yanlış bilgisi olmasın. Bir taraftan da diğer ya arkadaşlarıma diğerlerine yetişmem gerekiyor. Benim o yüzden daha fazla çalışmam gerekiyor diye
Evet.
Evet.
düşüncesi de var. O yüzden daha çok çalışıyor.
Daha çalışkanlar.
Öyle öğrencilerle de karşılaşıyoruz ve bu gerçekten çok keyif verici oluyor.
Üniversitede ne tür dersler var bir de? Ne kadar sürüyor bu süreç? Kaç yıl üniversitelerde?
Evet. Yani tabii
Değişiyor mu okuldan okula ya da branştan gruba?
gruptan gruba. Şöyle 2 yıllık ve 4 yıllık olarak bölümlerimiz var üniversitelerde.
Hı hı.
Tabii ki 2 yıllık bölümleri düşündüğümüz zaman orada birazcık daha yüzeysel geçiyor ya da daha teknik boyutta kalıyor. Ama tasarımsal boyuta geçtiği zaman, yani 4 yıllık üniversitelerde, 4 yıllık fakülte kısımlarında
O stilist diye geçiyor. Öyle bir şey değil, değil mi?
stilistlik eğitimi tabii ki ayrı bir eğitim.
Ayrı bir şey o.
Yani bizim moda tasarımından mezun olan öğrencilerimiz stilist olarak da devam edebiliyorlar.
Bu yan dal mı yoksa üniversite bittikten sonra bir yüksek ihtisas, yüksek...
Yani yan dal gibi, dalın hani biz bir ağaç gövdesi gibi düşünün.
Hı hı.
Onun dallarından bir tanesi stilistlik. Çünkü moda tasarımından bölümünden mezun olan öğrencilerimiz stilist olarak çalışabiliyorlar.
Hı hı.
Moda tasarımcısı olarak çalışabiliyorlar.
Peki bu unvanı çok yerde görüyoruz. Genelde onlar moda tasarımını bitirmiş ve üzerine yan dal yapmış insanlar mı? Yoksa genelde...
Şöyle moda tasarımı bölümünden mezun olanlar olabiliyor ama önceki yıllarda daha moda tasarımı bölümleri bu kadar çok yaygın değilken resim bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımız vardı.
Hı hı.
Onlar da yine sektörde bu şekilde yer alabiliyorlardı.
Hı hı hı.
Ancak şu anda ise moda tasarım bölümleri artık çok yaygınlaştı.
Hı hı.
Kurslar çok yaygınlaştı. Yani sadece üniversitelerde değil, bunun dışında kurslar, işte kurumlar da yaygınlaştı.
Hı hı.
O kurumlardan ya da kurslardan eğitim alıp yıllık, bir yıllık, 2 yıllık eğitimler alıp daha sonrasında stilist olarak devam eden arkadaşlarımız da var tabii ki, öğrencilerimiz de var.
Peki dersler?
Dersler. Tabii ki çizim derslerimiz var.
O da şart.
Evet, kesinlikle. Yetenek sınavlarımız zaten maalesef ki aslında çizim üzerinden yapılıyor. Ama moda tasarımı için çizim üzerinden yapılıyor olması çok da yeterli değil.
Hı hı.
Çünkü öğrencinin kumaşa dokunmuş olması gerekiyor, araştırma yapmış olması gerekiyor, işte dikmiş olması gerekiyor, kalıp detaylarını görmüş olması gerekiyor.
Anlaşma gerek. Kalıp çıkartmaya.
Yani bunlar çok önemli detaylar. O yüzden bunlara da dikkat ediyor olması gerekiyor sınavda. Ama sonrasında biz bu öğrencilerimizi sıfır geldiğini düşünüyoruz. Çizimi de yaptırıyoruz. Yani çizimde sıfır noktasından başlayarak yaptırıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
İşte dikim yine bilerek gelen öğrencilerimiz de var. Ama biz bilerek gelse de yine aynı şekilde sanki hiç bilmiyormuş gibi işte makinenin tanıtımından başlayıp en son nasıl daha teknik olması gerekiyor, daha nasıl güzele, en güzele nasıl ulaşabilir?
Hı hı.
4 yıl içerisinde bunları da öğretiyoruz.
Hı hı.
Kalıp zaten en baştan yine sıfır noktasından olabilir ya da direkt manken üzerinden kalıp da çıkartabilir.
Bunları öğretiyoruz. Tabii ki portfolyo hazırlaması, kendi işte bizim aslında CV'lerimiz biraz daha farklı oluyor. Çünkü çizim amaçlı ya da koleksiyon yapmak tabii ki yani 2 yıl, 2 ayda bir ya da 4 ayda bir ya da yılda 2 sefer sezonlarımız var biliyorsunuz.
Koleksiyonu yapmak nasıl yapılır? Evet.
O sezonlara göre koleksiyon hazırlaması gerekiyor. Bazen özel günlere göre koleksiyon hazırlaması gerekiyor.
Hı hı.
Bunları yapabiliyor mu? Bunların hepsi önemli. Tabii ki bazen özel durumlara göre öğrencimizin koleksiyon hazırlaması gerekiyor. Örneğin bir yangın giysisi hazırlaması gerekiyor. İnovatif giysilerde öyle derslerimiz de var çünkü. Kostüm tasarımı üzerine de yine eğitimler veriyoruz. Kostüm tasarımı da yani onunla ilgili de çalışabiliyor öğrencilerimiz. Mezun olduktan sonra pek çok aşaması var ama o aşamalara ulaşması için biz derslerimizde işte inovatiften tutun da işte çizimden tutun işte inovatif giysiye kadar her noktayı anlatıyoruz ve onlar da tabii ki kendi ihtiyaçlarına göre, kendi yeteneklerine göre belirliyorlar burada.